Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere sıcak sıcak yepyeni bir haberim var arkadaşlar. Can Yaman'ın bu görüntüleri sosyal medyayı salladı ve Can Yaman başka bir kızla sevgililer gününde yakalandı ve bu görüntüleri de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere yepyeni Can Yaman'ın yeni karelerini ve aşk dolu görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve bakalım yepyeni bir haber duyabileceğiz mi arkadaşlar? Can Yaman'ın yeni karelerini ve yepyeni haberlerini bekliyoruz. Sizler de umarım beğenip yorum yazarsınız. Tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Ve takipte kalın. Yepyeni haberler sizleri bekleyecek arkadaşlar. Çok yakında Can Yaman'dan yepyeni bir açıklama gelecek. Herkes Can Yaman'ın açıklamasını bekliyor. Sizler de abone olun ki anında benim kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.